Dostlar herkese merhaba. Biliyorum uzun zamandır karşınızda değildim. Video çekemiyordum, içerik bulamıyordum. Ama gördüğünüz gibi yanımda güzel bir Apple'dan paketim var. iPad Pro aldım. Biraz güzel bir deal yakaladım. Okullar açılmasıyla beraber Apple burada güzel bir deal yaptı. Hala Kanada'dayım. Yani dediğim gibi çok sponsorlar yok, içerik bulamıyorum, yoğunluk var, çalışıyorum vesaire derken bir de virüs ortamı hiç vaktim olmadı. Ev taşıdım vesaire. Ama güzel videolara karşınızda olacağım. Hazır yeni iPad'imi almışken sizlere kutu açılımı videosu çekmek istedim. Türkiye'de de bu iPad şu an satışta diye tahmin ediyorum. Hemen kutudan çıkartmaya başlayalım poşetten, bakalım nelerimiz var. Öncelikle kalemimiz var. Kalemden başlayacağım. Apple Pencil. Neden kalem? Çünkü iPad alıyorsan kalemsiz olmaz abi. iPad'in kendisi burada. Ben 11 inç aldım. iPad Pro 2020. 11 inç 2020 Edition. Bu 2020 Edition'ın ikinci jenerasyonun özelliği arkasındaki kamerası. Birazdan size göstereceğim. Ve burada son olarak bir hediyemiz var. Bunun da yanında hediye verdiler. Dediler alın bunu da yanında verelim. Bu da iPad Apple AirPods Pro. Normalde bunu hediye vermediler tabii. Buna 330 dolar fiyatı var. Hemen şurada da görebilirsiniz 330 dolar fiyatı var. Ben buna 110 dolar verdim. Apple normalde bunun yanında birinci jenerasyon kulaklığı ücretsiz veriyordu. Ama isterseniz bunu da indirimle veriyoruz dediler. Bunu aldım, ben bunu satacağım. Bunu açmayacağım bu videomuzda. Bunu satacağım. Kalem bedavaya gelmiş olacak. Bu tablete de ben öğrenci indirimiyle beraber 1050 dolarlık fiyatı yerine 950 dolarlık bir fiyat verdim. Hemen burada faturası var. Hemen bakalım. Evet. Hemen söylüyorum size. Normalde 1050 dolar Kanada doları ama ben dediğim gibi 950 dolar civarı bir para verdim. Şimdi şunu şöyle bir kaldıracak olursak buna da ihtiyacımız yok. Öncelikle kalemi açalım isterseniz. Şunu şöyle koyalım. Kalemimizi açalım. Burada Apple, normalde bu kalem de 160 dolar, 170 dolar. Yine öğrenci indiriminde 150 dolar aldım. Şöyle yakından alabilirsek. Cheers. Daha pisletmeyelim. Poşetine koyuyoruz. Bunu böyle buradan çekeceğim zaman <laughs> kuşlar da tabii burada bize eşlik ediyorlar. Hazırsanız geliyor kalemimiz. Designed by Apple in California. Kalem içerisinde, kaleme geçmeden önce kutu içeriğine bakalım. Burada bize neler karşılıyor. Bunun içi boş. Burada bir kullanım kılavuzu. Sanırsam nasıl şey yapacağınızı. Burada da yine başka kullanım kılavuzları.
Tamam, kaleme gir direkt.
Direkt kaleme mi gireyim?
Evet.
Millet kalem merak ediyor. Ve karşınızda kalem. Bu kalem nedir? Kalemdir.
Oh mis. Sıfır kalem. Mat bir yapısı var. İkinci jenerasyon kalem bu. Bu iPad'in üzerine lık diye böyle oturuyor. Eskiden bunun üzerine uç veriyorlardı. Bak şu uç.
Birazdan onu lık diye oturtacaksın değil mi?
Birazdan lık diye tutacağım.
Ha, tamam.
Bu arada kamerada arkada da Onur abi bana yardımcı oluyor. Kendisine teşekkür ederim. Şu anda College Park'tayız.
Her zaman.
College Street'e yakınız. Normalde bu uç değiştiriliyor. Eskisinde yanında hediye veriyorlardı ama bunda vermiyorlar. Bir de eskisinde yani çıkartıp takmanız gerekiyordu ama bu kablosuz şarj oluyor. Şimdi kalem, bunları bir kenara alalım. Kalem de şöyle kutusunda dursun. Sırada iPad'imiz var. iPad'i de şuradan şöyle açacağız. Bu arada özellikleri de burada 128 GB Wi-Fi'li siyah model. Benim MacBook da siyah. Bununla beraber çok güzel olacak. Hızlıca neden bu iPad'i aldığımı da söylemem gerekirse açarken ben bunu fotoğraf düzenlemek için aldım. Fotoğrafları iPad'de düzenlemek daha keyifli olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda kalemle beraber çizim vesaire de yaparım diye düşünüyorum. Bununla beraber ben kitap okumak istiyorum. Yani e-book alacaktım. E-book yerine dedim ya niye iPad almıyorum? Bir de böyle güzel bir deal yakalayınca niye iPad almıyorum dedim açıkçası. Rengi çok güzel duruyor. Bunun en sevdiğim yanı bu çerçevelerin olmaması, home tuşunun olmaması. Ya biraz yeni iPhone gibi. Surat, Face ID vesaire de var. Şimdi hemen şöyle açalım bakalım. Aynı zamanda bu iPad'leri ikinci ekran olarak da kullanabiliyorsunuz. Telefon, bilgisayarınız varsa, MacBook'unuz. Abimiz, homeless'ımız burada yardıra yardıra geçiyor. Şimdi hazırsanız tabletimiz burada. Şey tepsisi bu. Bununla servis yapıyorlar. Çok ince. Şimdi kamera gri bu.
Gri mi o?
Kamerası, iki tane kamera var. Birisi geniş açı, diğerisi normal. O şurada da lider, ladar, lider, apple nasıl şey yapıyor bilmiyorum ismini ama lider olarak geçiyor. LIDAR olarak. LiDAR, LiDAR, LiDAR olarak geçiyor. Evet, orada jump rope yapıyor abimiz. Adam iyi atlıyor. Durdu. Kamera çok dikkat dağıtıyor, etrafı çekiyor. Bu LiDAR sayesinde etrafı analiz ederek 3 boyutlu objeleri, artırılmış gerçeklik tarafındaki 3 boyutlu objeleri istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Çok yani iyi algılıyor, çok derinlemesine algılıyor ve ileride bu LiDAR teknolojisini de Apple'ın yeni Smart Glass'ında da kullanacaklar. Şöyle tableti bir kenara koyalım. Bakalım kutunun içerisinden bize neler geliyor.
Bunun kamerası şeyle aynı değil mi? Bu iPhone Pro'larla, 11 Pro'larla aynı.
iPhone'la aynı, yeni iPhone'larla aynı. Evet. Yakın, evet. Burada hızlı şarj adaptörümüz var. Type-C to Type-C. Burada da kablomuz var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Bakalım içerisinden ne çıkıyor burada. Sticker bekliyorum ben. Sticker veriyorlar mı? Ha, evet, sticker'ımız var burada.
Sticker, sticker, sticker.
Tabii ki de. Sticker'ımız da var.
Her zaman koyuyorlar onu.
Yeni telefonlarda falan kaldırmaya başladı. Burada da nasıl kullanacağınızı anlatıyor.
Aa.
Şimdi hemen tabletin de şöyle şeyini çıkartalım ve çalıştıralım. Ardından videonun sonuna gelelim. Belki incelemesini çekerim. Belki incelemesini çekmem. Emin değilim. Şöyle Hop geri kapandı.
Rüzgarın azimine uğradım.
Yok gitme. Nereye gidiyorsun? Beyaz daha güzel olabilirmiş aslında. Şimdi siyahını aldık ama.
Siyah mı bu?
Ya, gri.
Ben gri zannettim. Bence güzel.
Gri ya, siyah değişik.
Füme gri.
Bu arada 11 inç alma sebebim ben küçük bir şey istiyorum. Yani yanımda kolaylıkla taşıyabilirim. Bir de elde çok rahat tutabilirim diye. Evet. Duyuyorsunuz şu anda. Şöyle çalıştırıyorum şimdi. Bakalım, umarım şarjı vardır.
Gençler hoşça kal. Ay ne güzel, güle güle kullanın.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
İyi günlerde kaç para?
Sağ olun, teşekkürler.
Çok para. <laughs> Ha, iyi güzel.
Çok para değil ya, indirimde aldık. Evet, teşekkürler.
Güzel. Ben de çok düşürdüm yerlere, bozdum, ettim.
<laughs> Dikkat edin kendinize.
Kızıp duruyorum.
Dikkat edin kendinize. Hoşçakalın.
Oldu canım. Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşmek üzere, sağ ol.
Evet, Kanada'dayız. Vallahi Kanada'dayız ya. Yemin ederim Kanada'dayız. <laughs> Yanında oturanlar Türk çıktı.
<laughs> Şu masada oturuyorlardı.
Evet, tabletimiz açıldı. Hola diyor bize. Böyle yukarı kaydırarak kurulumu yapabiliriz. Hemen Türkçe de burada. Türkçe seçmeyeceğiz tabii ki. Tableti kurmadan şunu göstermek istiyorum. Abi hazırsan kalemin o çatırt özelliği.
Evet, onu bir daha yapalım. Çok güzel.
Çıt. Çıt.
Peki onu böyle 1 metre havadan falan bırakınca böyle ya da yarım metre alıyor mu onu?
Yok abi olmaz.
<laughs> Güzel.
Ha bak buraya yapıştı.
Güzel ama bak iyi dene.
Kırı yap. Direkt çizdim yani şu an kalemi. Teşekkür ederim.
Olsun, bir şey olmaz.
Evet, tabletimiz bu şekilde.
İnsanlar öğrenmiş oldu. Bir daha yapmayacaklar böyle şeyler bak.
Bunun ekranı 120 Hz bu arada. 11 inç. Ama OLED ekran. Yani inanılmaz güzel. İnanılmaz iyi. Apple'ın yeni işlemcisi var bunun içerisinde. Apple'ın A12Z işlemcisi. Z. Bionic işlemci. Performans olarak çok üst seviyede. 6 GB RAM var. 128 GB hafıza var.
Performans olarak üst seviyede neye göre? Diğer...
Senin telefondan falan iyi. Ya bir bilgisayar kadar performansı var.
Ha. Bu arada biz de bu videoyu Pro Max'te çekiyoruz. iPhone 11 Pro Max'te çekiyoruz.
11. Geniş açı. Bak burada da kamerada sensörler var suratını tanıması için.
Bunu yani bunun işlemcisinden daha iyi yani şu an tuttuğunu.
Onun işlemcisinden daha iyi. Çünkü bu tablet olduğu için daha böyle ekstra güç veriyorlar. Bunu bilgisayara bağlıyorsun ya, bilgisayardaki şeyin çoğunu yapabiliyorsun.
Güzel. Güzel.
Ya ilk izlenimimi söyleyeyim. Çok köşeleri, tasarımı çok güzel.
Bayağı iyi.
Elde tutuşu çok keyifli. Renk olarak da görsel çok güzel. Kalemi 10 numara.
O hissiyatı nasıl peki böyle?
Ya ben solağım. Kalem sağda.
Nasıl?
Nasıl olacak şimdi bu? Ha ben bunu böyle kullanırım o zaman.
Ha. Bak çok enteresan.
Bak döndü.
Diğer tarafa şey yapmıyor mu?
Yok, diğer tarafta şey yok, şarj yok.
Aa.
Buradan şarj ediyor bir de bunu taktığın zaman. Bir de burada bak şeyler var.
Çok iyi.
3 nokta. Bu da kılıfla bağlanıyor. Kılıfta da klavye erişim sağlanıyor. Evet.
Bunu Apple Ar-Ge'ye hemen bir mail atalım.
Solak insanlar için.
<laughs> Salak insanlar için.
Ters çeviriyorsun. Evet dostlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Abi az önce ip atladı, şimdi kaykaya geçti.
Çok hızlı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz konuklarımız vardı, biraz dağınık oldu. Bunu açamadım, kusura bakmayın, bunu satıyorum. Kalemimizi gördünüz. Bunun inceleme videosu gelmez ama belki uzun deneyim videosu gelir. Bu da dikkatimi çekti. <laughs> Yuvarlak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağı taraftan beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Yeni iPad hakkında merak ettikleriniz. Çok güzel deal'a kapattığımı düşünüyorum. Normalde yani ikinci el iPad'lerin eski modellerine bakıyordum ama dedim o zaman almışken iyisini alayım, iyisini alayım. Bu şekilde. Teşekkürler. Kanada'dan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.